Yavaş git. Dikkatli ol. Şşş. Gidelim mi?
Sakın kimseye benim motora bindiğimi
Sessiz ol.
sö- söyleme.
Ayrıca sen de kimseye bugün benim motoru ittiğimi söyleme. Yoksa Bihaan Pandey'in onuru zedelenecek.
Tamam. Bu bizim sırrımız olacak.
Neyse. Hadi.
Bihaan,
Babaanne?
gecenin bu saatinde nereden geliyorsunuz?
Aslında babaanne yüzükler.
Siz iyisiniz değil mi? İkiniz de odanıza gidip dinlenin. Saat çok geç oldu.
Hmm.
Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Hı? Ben büyük
Sessiz ol, sessiz ol.
ben bab babaanneyi seviyorum. Onun ne kadar sevimli olduğunu fark ettin mi? O ne zaman gülümsese yanaklarında gamzeler beliriyor onun.
<laughs> Benim iki yanağımda Gamze var. Onun yalnızca bir yanağında var.
Hayır. İki yanağında da var. Bekle gö- göstereyim ben sana. Babaanne!
Ne yapıyorsun sen? Herkes uyanacak. Sen hemen odana git.
Hayır. Yalnız gitmeyeceğim. Sen de benimle gel.
Ben su içip hemen gelirim.
Ha. Görüşürüz. <laughs>
Düşme.
Tamam.
Çutki.
Hmm.
Evdeki herkes uyuyor ama o şata yüzünden bizim uyuyacak halimiz filan kalmadı. Şu halimize bak.
Ben sana söyleyeyim Thapki. O Şada denen kız buraya gelip bizim hayatımızı kontrol etmeye başlamadan önce ne gerekiyorsa yapıp onu durdurmalıyız.
<laughs> Yani geçen sefer Thapki'yi durdurduğumuz gibi mi dedin sen?
Hmm. Aynen öyle, evet. Tıpkı geçen sefer Thapki'ye dersini verdiğimiz gibi.
Şşş.
Ta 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 Thapki. <laughs> Öylesine konuşuyorduk biz aramızda.
Siz Şada'yı kızdırmak istiyorsunuz değil mi?
Aa!
<laughs> Size bir fikir vereyim mi? Y- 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 yapabileceğiniz bir sürü şey var.
<laughs> Evet, söyle söyle. Sen ne düşündün? Hemen söyle.
Onun ayranını bir keçiye verin. <laughs> Ya da su, su, su tankına kimyon tozu dökün. O zaman o da benim gibi tanka düşecektir. <laughs> Ya da e, en sevdiği çantasını çamaşır suyuna yatırın. Ha? Benim çok uzun bir listem var. Sayayım mı size? Ha?
Hayır hayır.
Ha, ha.
Aa, ama hiç merak etmeyin. Ben hiç hiç kimseye söylemem. Ta tamam mı? Kesinlikle şşş, söylemem. Kesinlikle, tamam mı? Tamam. Şşt. <laughs>
Çutki.
Ha?
O, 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 ona ne yaptıysak hepsini ayrıntısıyla biliyor.
Ayrıca Thapki Şada hakkında konuştuğumuzu da duydu.
Ha,
Eğer birine bir şey söylerse başımız çok kötü belaya girer.
ha, ha, ama o, o böyle bir şey yapmaz. Biraz önce bize kimseye söylemeyeceğim dedi.
Ama ya söylerse?
E, söylerse?
Biz, biz biteriz. Çünkü yengem bunları öğrenirse bizi çok fena yapar.
Ha,
Hayır, öleyim daha iyi.
ha. Çutki, bunu engellemeliyiz Çutki.
Ah Tanrım.
Korkudan öleceğim. Öleceğim Çutki.
Ah.